Türkiye'de bir karakterin halka mal olması 10 yılda bir olur. Bunu söylediğimde bile aklınızın bir köşesinde Burhan Altıntop kesinlikle geçmiştir diye düşünüyorum. Ama şimdi tahta sallayan bir kişi daha var. Kim dersiniz? Prens Vahşi Kelebek. Hem de yeni bir Avrupa Yakası etkisi yaratma yolunda. Bu iki karakter o kadar çok birbirine benziyor ki Giray Altınok bir röportajında Engin Günaydın'ın bu karakteri oynamasını isteyebileceğini söylüyor.
Diyelim ki bugünkü gibi bir senaristin oyunculuk yeteneğin yok. Kimi oynatırsın Prens'te?
He, Engin Günaydın oynatırdım. Yani biraz yaşça büyük bir prens olurdu. Çok daha komik bazı şeyleri yazmak daha kolay olurdu.
Doğru, güzel olurmuş.
Yani 50 yaşında bir prens hala prens. Yani <laughs> çok komik olurdu. Hiç mi bir adım yükselmedim be kardeşim?
Bu izleyeceğiniz video sadece bir dizi incelemesi değil. Bu 20 yıl içerisinde senaristlerin göstermiş olduğu kültürel tespitin bir incelemesi. Bölüm 1. Avrupa Yakası etkisi. Türkiye'de televizyonun zirvesi dediğimizde bir dönem için aklımızda kesinlikle Avrupa Yakası vardır. Ama bu sadece bir dizi değildi. Soruyorum, peki neydi? Avrupa Yakası senaryosundan karakterler yapısına kadar bir toplum aynasıydı. Her karakter hem bir arketipti hem de bir arketipe dönüştü. Bu karakterler yalnızca komik değildi. Tanıdıktı ve bu tanıdıklık aslında sokaklardan diziye, diziden de tekrar sokaklara taşındı. O dönemde sosyal medya yoktu ama replikler zaten sokakta elden ele dolaşıyordu. İnsanlar kendi aralarında bu repliklerle şakalaşıyor ve birbirlerine buradaki ikon olmuş cümlelerle cevap veriyorlardı. Bugün bu cümleleri tekrar ettiğimizde ise insanlar sadece gülmüyor. Bir dönemi hatırlıyorlar. Çünkü Avrupa Yakası yalnızca komik olanı değil, sınıfsal, kültürel ve mekansal olanı da görünür kıldı. O yüzden diyoruz, Avrupa Yakası bir komedi değil, bir habitustu. Hemen şimdi bir habitus denilen kavramı bir açıklayayım. Kısaca ama çünkü biraz uzun bir mevzu. Habitus bir insanın hayatı boyunca taşıdığı ve farkında olmadan sergilediği sosyal DNA'dır diyebiliriz. Yani doğduğun yer kaderindir gibi ama bu biraz daha kültürel manada. Doğduğun yer kaderinin şatafatlı versiyonu. Ama unutmamamız gereken bir nokta var. Avrupa Yakası'nın etkisi sadece viral olmakla değil, kültürel yer edinmekle de sağlandı. Ve bunu 20 yıl sonra yeniden yapan Prens karşımızda. Peki Avrupa Yakası'nın en ikonlaşmış karakterleri bunu nasıl yaptı? Prens nasıl tamamıyla sektörü salladı? Bulunduğu platformun yerli içerikler arasında nasıl birinci noktaya vardı? Tamam, evet, Prens henüz Avrupa Yakası'nın ulaştığı seviyede değil. O kadar efsane olmadı henüz. Ama eğer böyle giderse bu iki yazarımız efsane bir işle tarihe geçecek. Ama nasıl oldu da Giray Altınok ve Kerem Özdoğan böyle bir işi başarabildiler? Tıpkı Gülse Birsel gibi nasıl ikonlaşmış karakterler yazabilirler? Gelin birlikte bakalım. Bölüm 2. Prens dizisi neden farklı? Komedi yapmak kolay zannedilir ama dram yapmaktan çok daha zordur. Çünkü hem o karakterlerle bir empati kurdurmak hem de karakterlerden komedi çıkartmak bambaşka bir ligin işi. Prens dizisini diğer güncel komedilerden ayıran şey de bu. Mizah espriden değil, kişilik çökmesinden doğuyor. Gülme efekti yok, trend takibi yok ama Prens izlerken bir şekilde gülüyorsunuz değil mi? Çünkü karakterlerin varlığı başlı başına bir çelişki mekanizması. Kendini büyük sanan ama hiçbir şeye yetmeyen bir adam. Böyle adamlarla her an her yerde karşılaşabilirsiniz. Her şeyi biliyor gibi konuşan ama kimseyle temas kurmayan biri. Yani yalnız, kompleksli, içine kapanık ama dışa büyük oynayan bir adam. Tıpkı Burhan Altıntop gibi. Burhan'ın habitusu taşradan merkeze geçmeye çalışan bir adamdı. Prens'in habitusu ise Merkezde doğup oraya hiç ait olamamış biri. İkisi de yerinden memnun değil. Ama Prens'in farkı neydi? İşte şimdi oraya geliyoruz. Prens kendini değiştirmek istemiyor. Sadece görünmek istiyor. Kabul görmek istiyor. Çünkü aslında bir isim vermeye cüret edilmeyecek kadar sevilmiyor bu adam. Ve bunun da farkında. Kabul görmek isteyen bir başka karakter hatırlıyor musunuz desem?
Ben anlamadım ki olayı.
Ve işte bu yüzden de dizinin yapısı da karakterler gibi hibrit. Görsel dil neredeyse 2000'ler sitcomu gibi. Sadece çekimde arka plan oluşturma kısmında işte modern bir teknoloji yatıyor. Yani dizi eski bir kalıbın içinde yeni bir yalnızlığı anlatıyor da diyebiliriz. Skeç gibi kurulan sahneler aslında birbirlerine bağlılar. Her biri Prens'in ego zırhına atılan minik darbeler. Liderlik testinden geçememesi, verilen en basit görevleri bile yapamaması, konuşmalar sırasında zırvalaması. Bunlar sadece komik anlar değil, karakter çözümlemesinin işaretleri ve bu çözümleme izleyiciye komik geliyor. Çünkü bu karakterlerin içi boş değil, içi boşlukla dolu. Prens dizisi bu yüzden farklı. Çünkü klasik komedi taktiklerine başvurmadan çağın ruhunu taşıyor. Tam bu noktada sorulması gereken şu soru ortaya çıkıyor. Bu karakterler sadece bir skeç figürü mü? Yoksa toplumun yarattığı bir tipleme mi? Gelin Prens'e bir bakarak analiz edelim. Bölüm 3. Vahşi kelebek kozasından çıkıyor. Bongomya haritada adı bile yazılmayan bir ülke ama taht savaşları, ihanetler ve saçma tesadüflerle Avrupa tarihine taş çıkaran cinsten politik bir simülasyon. Prens dizisinin ilk sezonu işte bu topraklarda başlıyor. Ama aslında anlattığı şey bir ülkenin değil, bir karakterin boşluktan nasıl mitolojiye dönüştüğü. Kral Tun krallığını savaşla savunmak istiyor. Ağabey Tenyo ezilmek istemiyor. Vezir Kaleş ise Macar himayesinin yanında. Ve bu çatışmanın ortasında adı bile doğru düzgün alınmayan bir karakter var. Prens. Kılıç tutamıyor, hiçbir konuda fikri yok, etliye sütlüye karışmıyor ama nedense taht dönüyor, dolaşıyor, bir şekilde ona kalıyor. Dizi tam da şu soruyla açılıyor. Bir pozisyona gerçekten hak etmeyen birisi gelirse ne olur? <laughs> Ama Prens bu sorunun cevabı değil. Bu sorunun kendisi. Lider olmak istemiyor, aşkı, halkı, politikayı umursamıyor ama sahne hep ona kalıyor. İlk sezon sonunda karakterin hiçbir yetkinliği olmadan nasıl sürekli sistemin merkezine çekildiğini izliyorsunuz. Ve işin ironisi bu sistem zaten çökmüş durumda. Tenyo tahta geçince aklını kaybediyor, Kaleş ihanet edip geri dönüyor, Haşerya bir evlilik aşamasıyla pazarlık malı oluyor, herkes pozisyon değiştiriyor ama en istikrarlı olan hiçbir şey yapmayan prens. Adam hep aynı. Ve sonunda bir savaş başlıyor. Ama bilerek ama değil. Zaten dizide her şey saçma sapan tesadüfler üzerine kurulmuş gibi hissettirse de saat gibi işleyen bir yapıyla sunuluyor aslında. Dizi burada çok keskin bir yapı sunuyor. Liderlik artık liyakatle değil, pozisyonun boş kalmasıyla elde ediliyor. İşte prens hiçbir şey yapmadan ayakta kalan tek figür oluyor. Çünkü hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şeye bağlı değil. O yüzden hayatta kalıyor. Mizah da tam bu noktada ortaya çıkıyor. Karakter değil, sistem çürük. Yani dizi neyi vurgulayarak açılış yapıyor? Sistem eleştirisi. Danışmanları güya kriz çözücü ama neyin kriz olduğunu bile kimse bilmez. Prens bir şey istemez ama sürekli karar vermek zorunda kalır. Ve karakter tüm bu sembollerin ortasında anlamdan kaçmaya çalışırken komikleşir. Ama bu kahkaha rahatlatıcı değil, izleyiciye her sahnede bir rahatsızlık hissi yaşattırır. Çünkü bu karakter fazla tanıdıktır. Olaylara karışmak istemez, sırf konforun bozulmasın diyen ama bir pozisyon kazandığında da bırakmayan biri. Ve işte bu yüzden sezonun temel duygusu şudur: yüzleşme. Prens ailesiyle, halkla, danışmanlarıyla değil, en çok kendisiyle yüzleşir ve bu yüzleşmede ne bir zafer vardır ne bir çözülme. Ama dizinin başarısı da tam da burada yatar. Çünkü Prens komik olsun diye değil, hayatta böyle gerçek figürler var diyerek yazılmıştır. Ve bugün en çok eksikliğini hissettiğimiz şey de bu olabilir aslında. Komik değil, temsil edilebilir bir gerçeklik. Peki seyirci, yani bizler buna nasıl inanıyoruz? Bölüm 4. Kaptan Vahşi Kelebek. İlk sezonda liderlik ona bahşedilmişti. İkinci sezonda o bu liderliği oynamaya başlıyor. Ama kimse inanmıyor. Prens dizisinin ikinci sezonu tam da bu aşamada doğuyor. İktidar sende olabilir ama temsili başkaları belirler. Tıpkı Burhan'ın dergide müdür olup da iktidarın onda olması ama kimsenin onu sallamaması gibi bir şey. Prens artık kral gibi davranıyor. İyi bir kralmış gibi de davranıyor ama her sahne onu biraz daha rezil ediyor. Burada artık klasik bir dönüşüm başlıyor. Karakter içeriğinden değil, biçiminden dolayı ikonlaşmaya başlıyor. Tıpkı Burhan Altıntop'un sadece Burhan olarak izleyiciyi güldürmesi gibi. Ne anlamıyor? Bu trajik bir yalnızlık değil, komik bir görünürlük arayışı. Yani o komik olmuyor. O sadece kendisini yaşıyor ve komik durumlara düşüyor. Ve bugünün seyircisi tam da bu noktada onu sahipleniyor. Çünkü hepimizin tanıdığı bir figür aslında, doğal. İkinci sezon boyunca her sahne bu yeni ikon yaratımına hizmet ediyor. Efsane Kaptan Vahşi Kelebek sahnesinde bile Prens'in kabul edilmesine ve Van Dyke'ın onun arkadaşı olduğuna inandırmasıyla mutlu olduğu haline bakalım mesela. Adam lan bunu istiyor işte. Arkadaş, dost, aile, mutluluk, kabul edilmek istiyor adam. İşte Prens böyle olayları yaşadıkça artık sadece bir karakter olmaktan çıkıyor. Kendini oynayan bir karikatüre dönüşüyor. Ve biz bu süreçte şahit oldukça daha da çok gülüyoruz. Çünkü karşımızdaki karakter gülmek için yazılmamış. Ama tam da bu yüzden daha çok güldürüyor işte. İşte dizinin başarısı da tam burada yatıyor. Prens bir mizah karakteri değil. Zamanın ruhu onu komediye dönüştürüyor. Aynı Burhan gibi. Sadece daha dijital ve daha çırılçıplak, daha boşlukta. Bu saatten sonra geriye ne kalıyor peki? Efsane olmak. Ama nasıl? Bölüm 5. İnsanın kalbinde boşluk yatar ve doldurur. İlk sezon istemeden kral olan bir adamdı. İkinci sezon viral oldu ve artık herkesin gözünün içine baka baka şu soru soruluyor. Bu adam gerçekten bir ülkeyi yönetebilir mi? Sezon 3 bir liderlik simülasyonu gibi başlıyor. Hala kılıç kullanamıyor, işte ülke işgal altında ama hala gaf yapıyor ve artık bir sarayda değil bir güç oyununun ortasında. Sezonun ilk bölümü tavernada başlayan direniş hikayesiyle tahtın yeni sahibini aramakla başlıyor. Ve tabii ki de o tahtın en ironik adayı yine prens olmuş oluyor. Yani dönüyor dolaşıyor, yine ona kalıyor her şey. Zaman geçiyor, prens kayıp anasını buluyor. İşte geçmişteki travmalarıyla boğuşuyor. Gizemli sandıklar saraya geliyor. Yeni düzen, yeni tarih, saçma sorumluluklar, birçok şey yine 3. sezonda oluyor. Spoiler vermemek için bunları geçiyorum. Ama ne olursa olsun hala aynı adam. Gülünç, kırılgan, karmaşık. Neyse bu sezon Prens'in karakteri olarak en çok sınandığı yer. Artık komik adam olmaktan bir yerde de çıkıyor. Sanki insanların umursadığı bir karaktere dönüşüyor. İzleyici Prens'le empati kuruyor. Onu bu noktaya getiren şeyleri görüyor. Kız kardeşine ve ailesine olan bağlarını iyice görüyor ve ısınıyor. Sezon finaline doğru da işler daha da karmaşıklaşıyor.
Ve dizi bunu hiç de saklamıyor. Bilerek çelişkilerle oynuyor. Kimse onu sevmiyormuş gibi yapmasına rağmen mutlu aile tabloları çiziyor. Seyirciye sıcak yuva hissi aşılıyor. Çünkü bu sezonda aslında önemli olan tek şey şu. Bir adam her ne kadar kendini ve çevresini umursamasa da sadece kendi olduğu için sizin kalbinizde yer edinebilir mi? Prens belki de bir lider değil. Belki de önemsenmeyen biri gibi. Ama başka kimse de onun olduğu gibi neyse o değil. Herkes ikiyüzlü. İşte bu noktada biraz Burhan'la ortak ve ayıran yönleri ortaya çıkıyor. Ve şimdi oraya geliyoruz. Bölüm 6. Ego, maskeler ve ikonluk arasında. Burhan Altıntop gerçek olmayan bir Nişantaşı çocuğu. Prens gerçek olan bir yüksek sosyete. İkisinin de ortak bir özelliği var. Kendi gerçekliğinden utanan adamlar bunlar. Ama bu utancı saklamanın yolları farklı. Burhan kendine yeni bir kimlik uyduruyor. Prens ise sahip olduğu kimliğin içini boşaltıyor. Burhan Altıntop kendisini böyle güya İngiliz aksanıyla Burhan Altıntop diye tanımlayan bir adam. Çünkü o doğduğu kimliği yetersiz buluyor. Kendini yeniden inşa etmek isterken dantel masa örtüsü, işte esanslı sabun takıntısı, işte kendi yüzünü Mona Lisa tablosuna yerleştirmek gibi gibi ucube hareketler yapıyor. Yani aslında bunlar içindeki taşralı Burhan'ı, o tokatlı Burhan'ı bastırmak için bir yüz. Ama karakteri o kadar sızdırıyor ki. Yani bu maske her sahnede daha ilk kelimeden yok oluyor. Darmaduman oluyor. Prens'te ise durum farklı. O zaten doğuştan ayrıcalıklı. Ama bu ayrıcalığın anlamı yok. Ne fikri var, ne arzusu var, hayatta hiçbir amacı yok. Hiçbir sorumluluk alma yok. Sadece konfor var. Zaten ilk sahnedeki bu açıklıktan da bunu anlayabiliyoruz. Ama işte bu boşluk bir gün dolmaya başlıyor. Ve bu bir ego patlamasına dönüşüyor. Sessizliğin ortasında ansızın yükselen bir ben de varım çığlığı oluyor. Bir maskelenmiş bir ego var aslında. Yani çevresinde hiç sevilmeyen ve saygı görülmemiş bir adamın bununla mücadele şeklinin egosunu kabartarak ortaya çıkması gibi bir şey. Tıpkı Burhan gibi. Burhan kendini Nişantaşı çocuğu sanıyor. Prens kral olmadığını bildiği halde kral gibi davranıyor. Her ikisi de sahte roller oynuyor. Ama bu roller o kadar insani çatışmalardan doğuyor ki seyirci olarak biz onları yapay değil, yakın buluyoruz. Şimdi Burhan ve diğer karakterlere baktığımızda Gülse Birsel karakter yazmaz. Toplumdan çektiği röntgenleri alır, birer birer karikatürize eder. Ama dikkat edilecek bir husus var. Bu karikatürler komik olduğu kadar keskindir. Çünkü her birinin altı sosyolojik bir gözle kazılmıştır. Burhan Altıntop ve Şahika Koçaslan'ın da bu iki ucun uç noktaları mesela. Biri taşranın yırtık çocuğu, diğeri işte şehrin çürümüş eliti. Ama ikisi de aynı oyun içerisinde maskeler, roller, kimlik savaşları. İşte Gülse Birsel'in yaptığı bu tekniği Giray Kerem ikilisi de uyguluyor. Bu karakterler de aslında gerçek hayattan kopartılıp gözler önüne seriliyor. Aslında hepsi toplumda bir yerde var olan zihinler. Ve onlar o kadar iyi sosyolojik, psikolojik analizler yapıyorlar ki bizlere bu karakterleri ikon olabilecek şekilde sunabiliyorlar. Burhan, toplumsal baskıyla boğuşan taşralı bir adamın bastırılmış arzuları. Prens, hiçbir sorumluluk istemeyen bir adamın kazara temsil gücüne sahip oluşu. Bu yüzden gülüyoruz. Bu kahkahalar onlar bize tanıdık geldiği için var. Onlar mükemmel değiller. Ama biz onların kusurlu hallerinde kendimizi görüyoruz. Burhan'dan sonra televizyon tarihine bir karakter daha geçebilir. Prens Vahşi Kelebek. Daha fazla efsane karakterlerin bulunduğu yerli diziler arıyorsanız eğer de şu videoma bir göz atabilirsiniz. İzlemeye devam. Selametle.